Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Muhterem cemaat, bugün namaz kılmayanlar hakkında biraz konuşacağız inşallah Teala. Namaz kılmayanlar. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ma selekekum fi sakar. Cehennemdekilere soracaklar. Büyük ihtimalle cennettekiler soracak. Sizi sakara ne soktu? Yani sizi cehennem, sakar cehennemin bir adıdır. Sizi cehenneme sokan neydi? Sizi ne soktu buraya? Cehennemdekiler şöyle cevap verecekler. Kalu lem neku minel musallin. Şöyle diyecekler. Biz namaz kılanlardan değildik. Yani biz namaz kılmıyorduk. Onun için bugün sakardayız. Onun için bugün cehennemdeyiz diyeceklerdir. Sizi cehenneme koyan neydi? Sokan neydi? Diyorlar ki, diye cevap verecek, diyecek ki biz namaz kılanlardan değildik. Feveylun lil musallin. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki, bazıları namaz kıldığı halde Allah Teala onlara cevaben ne buyuruyor? Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki ellezîne hum an salatihim sahun. Onlar namazlarını ciddiye almazlar. Namaz Allah'ın huzuruna varıldığı yer. Ciddiye almıyor. Acele acele kılıyor, kimin huzurunda olduğunu bilmiyor. Ellezîne hum yurâûn. Onlar namazlarıyla gösteriş yaparlar. Yani millet görsün diye herkes cuma namazına gidiyor, ya ben gitmesem olmaz. Yahut herkes kalkıp namaz kılmış, burada ben kılmazsam olmaz. Gösteriş için kalkıp namaz kılıyorlar. Bunlar için Cenab-ı Allah yazıklar olsun o namaz kılanlara buyuruyor. Yazıklar olsun. Yani kılmasan daha iyi. Kalk acele acele kıl, millet görsün diye kılıyorsan hiç kılma. Daha iyidir. Evet. Namaz kılmayanlar hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri. Kul ile küfür arasında sadece namaz kılmamak vardır buyuruyor. Yani kişi ile küfür arasında namaz kılmamak vardır. Namaz kılıyorsa bu adam Müslümandır. Kılmıyorsa nedir belli değil. Başka bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Namaz kılmayanın dini yoktur buyuruyor.
Namaz kılmayanın dini yoktur. Yani bu insan dinsiz, imansızdır değil. O anlamda Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyurmamış. Namaz kılmayanın dini yoktur ne anlamda? Şimdi bu bir 100 kişilik, 200 kişilik, kaç kişilik velhasıl büyük bir çoğunluk bir yerde toplanmışsa insanlar ve ezan okundu. Diyelim ki öğle ezanı okundu. Kalkıp namaz kılanlar hepsi kendilerini ne yapıyorlar? Müslüman olduklarını ispat ediyorlar. Ezan okundu, öğlen ezanı, ben de kalktım öğle namazını kıldım. Demek ki ben Müslümanım. Kendini gösterdi. A namaz kılmayanlar nedir? Namaz kılmayan Müslüman da olabilir, Müslüman olmayabilir. Başka bir dine mensup bir insan da olabilir, kafir de olabilir, ne bileyim ateist de olabilir. Her türlü, her çeşit dinden olma ihtimali var. Bu adam Müslüman mı değil mi, dini nedir belli değil. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam o anlamda söylüyor. Dini yoktur. Bu adamın dini nedir? Belli değil. Namaz kılmışsa dini belli. Bu adam kalktı namaz kıldı. Demek ki bu adam Müslümandır. A namaz kılmadıysa hangi dinden olduğu belli değildir. Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki namaz kılmayanın dini yoktur. Hatta İmam-ı Hanifi'nin bir kavline göre ve İmam-ı Hanbel'e göre, İmam-ı Hanbel'e ve İmam-ı Hanifi'nin bir kavline göre, yani tarikussalat dediğimiz hiç namaz kılmayan yahut günde bir günde iki vakit üst üste namaz kılmayan dinden çıkar, kafir olur demişlerdir. Deliliniz nedir diye sormuşlar. Demişler ki 100 tane akıllı insan, bak aklı olmayan insana Cenab-ı Allah namazı farz kılmamıştır. 100 tane insanı getir, akıllı insanı getir bir yere topla. Onların gözü önünde bir deliğe bir yılanı sok. Yılan deliğe girdi. Ve o yere de o insanların gözü önünde 100 tane altını bir yere bırak. O insanlara tek tek sor. Hanginiz şu yılan giren deliğe parmağını soksa bu 100 altın onundur derseniz, o 100 insandan tek bir kişi parmağını o deliğe sokar mı? Yok. Çünkü biliyor parmağını soktuğu gibi yılan orada onu sokar, ısırır. İmanı var. Gözleriyle gördü, ceza var. Yılan ısırması var. Onun için mükafatı 100 altın dahi olsa hiç kimse parmağını oraya sokmaz. Ay işte bu mezhep alimleri diyor, bu şekil cehennem azabına da inanmış olsaydı iki vakit üstte namazı terk etmezdi. Demek ki azaba imanı yok. Azaba imanı olmayanın imanı da yok demişlerdir. Bazı alimler demiş, diğer bazı müçtehitler demişler ki iman gitmez ama büyük bir günahtır demişlerdir.
Evet, kıyamet günü insanın hesaba çekileceği, insanın hesaba çekileceği ilk hesap nedir? Namazdır. İnsan öldüğünde melekler gelir. İlk önce Allah Teala buyurur, onun namazına bakın. Namazı tamam mı değil mi? Eğer namazı tamam ise diyorlar bugün kurtuldun. Namazı tamam ise sen kurtuldun diyeceklerdir. Eğer namazı tamam değil ise Allah Teala o meleklere der, işte nafile namazları, sünnet namazları varsa o sünnetlerle getirin, farz namazlarını tamamlayın. Bir rivayete göre 70 rekat sünnet, bir rekat farz yerine konulacak. Bir rivayete göre de bu da var yani. Velhasıl o sünnetlerle namazı gene tamamlanırsa bugün sen kurtuldun, kurtuluşa ereceksin denilecek. Eğer buna rağmen namazı tamamlanmazsa yahut hiç sünneti yoksa vallahi bugün bizden çekeceğin var diyeceklerdir melekler o insana. Namaz tamam değilse diğer bütün ibadetler tamam olsa bile eğer namaz tamam değilse bugün bizden çekeceğin var diyeceklerdir o melekler. Onun için namazlarımız varsa velev ki kazaya dahi bırakmışsak o kazaların hepsini kılalım inşallah Teala. İmam-ı Gazali diyor kıyamet gününde insanın ilk hasmı, yani onu hesaba çekecek düşmanı nedir? Ruku ve sücudu tamamlanmayan namazdır. Onu hesaba çekecekler. Bu rükûya gidiyoruz ya, adam daha tam rükûya gitmeden hemen başını kaldırıyor ya. Tam kalkmadan secdeye gidiyor, başı yere varmadan başını kaldırıyor ya. Genelde çoğunluğumuz bu şekilde namaz kılıyoruz ya. İşte bu eksik bıraktıklarınız kıyamet günü bizim hasmımız olacak. Bizi zora sokacaklar. Ne diyecekler? Beni zayi ettiğin gibi Allah da seni zayi etsin diyeceklerdir. Sen onu eksik bıraktın, Allah da seni eksik bıraksın diyeceklerdir. Bırakma. Namazı ciddiye al. Çünkü sen namazda Allah'ın huzurundasın. Kimin huzurunda olduğunu bilmek lazım. Ben kimin huzuruna vardım? Ben kiminle konuşuyorum? Ben kimden ne istiyorum? Bunu bilmek lazım. Ona göre namaz kılmak lazım.
Yine bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oturuyor, bir tanesi gelmiş orada aynen şu anda yaptığımız gibi namazı çok hızlı bir şekilde kılıyor. Yani hani çok hızlı bir şekilde kılarız, sanki ordu arkamızda bizi öldürecek gibi, o şekil namaza niyet ettiğimiz gibi yani öyle hızlı bir şekilde kılarız. Allah'tan korkalım ya. Allah'ın huzurundayız. Allah'ın huzurundan bu kadar nefret mi ediyoruz? Allah'ın huzurundan bir an önce kurtulalım mı istiyoruz? İşte sahabe-i kiramlardan bir tanesi Peygamber Efendimizin huzurunda hızlı bir şekilde namaz kılıyor. Geliyor oturuyor, Peygamber Efendimiz ona buyuruyor. Diyor sen namaz kılmadın, kalk tekrar kıl. Bizim kıldığımız namaz gibi bir namaz, bir tanesini bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabul etmemiş. Sen namaz kılmadın, kalk bir daha namaz kıl diye buyuruyor. Bizler her gün o şekilde namaz kılıyoruz. Demek ki kıldığımız hiçbir zaman hiçbir namaz yerine ulaşmamıştır. Namaz değildir. Ciddi olarak namazımızı kılalım inşallah Teala. <clears throat> Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Diyor namazı savsaklayanlara, yani doğru düzgün kılmayanlara, önemsemeyenlere Allah dünyada, bak dünyada ölürken, yani ecel esnasında, ruhumuzu teslim edeceğimiz esnada, kabirde ve ahirette olmak üzere 15 ceza verir. 15 tane ceza. Dünyada ölürken, kabirde ve ahirette. Dünyada ölürken, kabirde ve ahirette toplamda 15 tane ceza verir eğer namazı önemsemezsen. Namaz senin umurunda değilse yahut kıldığın zaman doğru düzgün bir namaz kılmıyorsan bu 15 tane ceza hak etmişsin. Sen o cezaları alacaksın. O cezalar nelerdir? Bir, dünyada ömrünün bereketi kaldırılır. Hani adam der ya, ya Allah ben 80 yaşına geldim. Ya ömrüm nasıl geçti farkına bile varmadım. Nasıl geçti? Farkında bile. Bereket yok. Bir baktın ölümün gelmiş gitmiş. O namazı önemsemediğinden dolayıdır. İki, yüzünden iyilerin siması silinir Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Yani bazı insanları görüyoruz hiç tanımadığımız halde onun muhabbeti kalbimize giriyor. Ne kadar güzel bir insan.
Ne kadar münevver bir insan deriz ya, bu namazını ciddi olarak kılıyordur. Eğer o yoksa hiç tanımadığımız halde o ya ne kadar pis bir insan ya, bu insanı hiç sevmedim. İnsana zarar dokunmadığı halde insan sevmiyorsa, insan ondan nefret ediyorsa, iyilerin siması onda yoksa demek ki bu insan neymiş? Namazı ciddiye alamamış. Hiçbir iyiliğine sevap verilmez Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Namazı ciddi olarak kılacaksın ki diğer iyiliklerinde yazılsın. Yoksa iyiliklerin yazılmayacak. Duaları kabul edilmez. Hani her zaman şikayet ederiz ya, ya 20 yıldır diyor ben dua ediyorum bilmem ne için. Hala Cenab-ı Allah duamı kabul etmedi. Acaba niye? Acaba niye? Bunu bir kendimize sormak lazım. İyilerin duasında da payı bulunmaz. Hadi iyi insanlar bütün insanlara, bütün Müslümanlara dua ederler ya. O namazı ciddiye almayan o iyi insanın duasına da nail olmaz. Evet, bir de ölürken kötü, çirkin olarak can verir. Yani biz görüyoruz, bazen çağırıyorlar bizi, sekerattadır bir Yasin oku. Eskiden çok vardı, şu anda gerçi hemen hemen hiç kalmamış ama var. Bakıyorsun adam öleceği esnada simsiyah olmuş, bütün bedeni sertleşmiş. Bu adam iyi insan değildir. Bu insan iyi bir insan değildir. Ama rengi sarardı, bedeni yumuşadıysa o insan iyi bir insandır. Eğer namazı sasaklıyorsa o insan iyi bir insan, yani kötü bir şekilde, çirkin bir şekilde can verecektir. Başka aç olarak can verecektir. Yani ne kadar yemek yedirsen yedir, o insan öleceği zamanda büyük bir açlık çekerek can verecektir. Üçüncüsü ne? Bütün dünya denizleri gırtlağına akıtılsa kanmayacak şekilde susuzluk çeke çeke ölecektir. Şu aşırı derecede de susayacak. Evet, kabirde, kabir onu sıkar. Kabire konulduğunda namazı ciddiye almamışsa kabir onu sıkacaktır. Kemikleri birbirine geçer. Yani sağ taraftaki kemikler sol tarafta çıkacak, sol taraftaki kemikler sağ taraftan çıkacak. Kabir onu o şekil sıkacaktır. Evet, bir de kabri ateşle doldurulur. Hani Peygamber Efendimiz buyurur ya, kabir cennet bahçesinden bir bahçe yahut cehennem çukurlarından bir çukur olacaktır. Eğer namazı ciddiye almamışsa onun kabri ateşle doldurulacaktır. Şuca isimli bir yılan her gün namaz vakitlerinde gelip onu sokar. Çok büyük bir yılan.
Bizler evin içerisinde odamızda bir tane sivrisinek odaya girmişse biz o gece sabaha kadar uyuyamıyorsak o sivrisinek deve büyüklüğünde bir yılan günde 5 defa gelip sokarsa Allah muhafaza buyursun. Eğer namazı ciddiye almıyorsan kabirde her gün günde 5 defa namaz vakitlerinde gelip seni sokacaktır. Allah muhafaza buyursun inşallah Teala. Ahiretteki azabı nedir? Azap melekleri yanından ayrılmaz. Ahirette azap melekleri devamlı olarak yanında olacaktır. Allah onu kızgın olarak karşılayacaktır ve hesabı çetin olup cehenneme atılacaktır. Cehenneme atılacaktır. Cehennem, dünya ateşi cehennem ateşinden 70 defa daha harareti düşürülmüş dünyaya gelmiş. 70 defa cehennem ateşi dünya ateşinden daha hararetlidir. Biz saniyelerle parmağımızı buradaki ateşin üzerine koyamıyorsak, dünya ateşi günde 70 defa Ya Rabbi beni cehennem ateşine atma diye dua ediyor. Dünyadaki bu ateş, dayanamadığımız bu ateş var ya, günde 70 defa Ya Rabbi beni cehennem ateşine sokma, beni cehennem ateşine atma diye dua ediyor, yalvarıyor Allah'a. Ve biz insanlar kendimizi o ateşe hazırlıyorsak Allah akıl fikir versin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Evet, namaz kılmayan hakkında bir mesele, küçük bir mesele anlatayım. Bir gün şeytan bakıyor bir Müslüman bir yolculuğa çıkacak. Diyelim ki buradan Antep'e gidecek, Ankara'ya gidecek. Eskiden yolculuk yayan yapılırdı. Şeytan yolun üzerine varıyor, diyor ben onunla birlikte yolculuk yapayım, bırakmayayım namaz kılsın. Şeytan yolun üzerinde duruyor. Bu bizim Müslüman geliyor yanına. Şeytan soruyor nereye? Diyor şuraya gidecek. Aa diyor ben de oraya gidecektim. Birlikte yolculuk yapalım diyor. Diyor tamam yapalım. Yolda öğlen ezanı okunuyor. Şeytan hazırlığını yapıyor. Diyor ben bu adama diyeceğim şimdi namaz kılmayalım, biraz daha gidelim. Şu anda erkendir velhasıl. Onu bu şekil kandıra kandıra bırakmayayım namaz kılsın. Şeytan kendi hazırlığını yapıyor. Bizim bir Müslüman hiç hazırlığını yapmıyor.
Şeytan diyor herhalde cemi tehir etmiştir. Hanefi mezhebine göre, pardon Şafii mezhebine göre öğle namazını ikindi namazın üzerine götürebilirsin seferilik halinde. Yani yolculuk halinde öğle namazını ikindi namazın üzerine götürebilirsin diyor. İkindi olunca bu iki namazını birlikte kılmak isteyecektir. Ben yine ona mani olacağım, bırakmayacağım, kılmazsın. İkindi oluyor, şeytan tekrar hazırlığını yapıyor. Ben şu şekil şu şekil onu kandıracağım. Bizim bu Müslümanın yine umurunda değil. Ta akşam ezanı okunana kadar. Akşam ezanı okunuyor. Şeytan diyor ben senden ayrılacağım. Hayırdır? Niye benden ayrılacaksın? Şeytan diyor ola diyor ben şeytanım. O laneti falan diyor, bana lanet yağdırma. Sen benden daha kötüsün diyor. Allah bana emrediyordu, diyordu bana secde et. Ben Allah'a secde ediyordum. Sana diyor bana secde et, sen Allah'a secde etmiyorsun. Ben mi kötüyüm, sen mi kötüsün? Allah bana dedi ki Adem'e secde et. Ben Adem'e secde etmediğim için beni şeytan yaptı. Ben Allah'a secde ediyordum. Allah sana 5 vakit emretmiş, bana secde et diyor. Sen Allah'a secde etmiyorsan hangimiz kötüyüz? E niye diyor benden ayrılacaksın? Vallahi diyor ben Adem'e secde etmediğim için Allah bana laneti yağdırdı. Beni şeytan yaptı. Korkarım Allah sana büyük bir azap gönderir. Ben seninle birlikte olsam o azap benim de üzerime gelir. Korktuğum için senden kaçıyorum. Şeytanı bile tiksindiği insan, namaz kılmayan insan. Şeytanın bile tiksindiği insan haline gelmişiz, haberimiz bile yok. Şeytanı şeytan yapan Allah'a secde etmeyişi değil. Gerçekten şeytan Allah'a secde ediyordu. Allah dedi Adem'e secde dedi. Sen beni ateşten yaratmışsın, onu topraktan. Ateş topraktan daha iyidir. Ben ondan daha iyiyim deyip Adem'e, Hazreti Adem'e secde etmediği için Allah onu makamından kovdu. Yani lanet odur. Makamından kovmak, tart etmek. Onu şeytan yaptı. Bize diyor bana secde et, adam secde etmiyor. Adam hala secde etmiyorsa Allah muhafaza buyursun. Şeytandan daha kötü hale gelme ihtimalimiz var. Niye kılmıyoruz? Efendim vaktim yok. Genelde bahanemiz bu. Sana vakti yaratan, yaradana vaktin yoksa Allah muhafaza buyursun. Her şeye vaktimiz var. Gezmeye, tozmaya, yemek yemeye, uyumaya, çalışmaya, ne bileyim arkadaşlarla buluşmaya, televizyon seyretmeye, her şeye vaktimiz var. Ama sıra namaza gelince vaktimiz yok. Namazdan sonra hemen kaçıp gidiyoruz. Selam verdiği gibi imam, ben sağ tarafa selam veriyorum, daha sol tarafa selam vermeden birkaç kişi ayakta bile.
Aynen o ayakta olanlara ben desem seninle biraz işim var, kapının yanında beni bekle, yarım saat beni bekleyecektir. Hani senin işin vardı? Acele gitmen gerekiyordu. Niye Allah'ın huzurundan kaçıyorsun peki? Senin yanında Allah'ın değeri benim değerim kadar yok mudur? Ben sana bekle diyorum, sen bekliyorsun, beklemiyorsun. Yani bekliyorsun da Allah için beklemiyorsan vay halimize. Cenab-ı Allah hepimizi af, mağfiret eylesin inşallah Teala. Evet, insan öldüğünde ne olur? Eğer az iyi değilse azaba uğrar. İşkenceler çeker. Bağırır, çağırır. Bizden önce ölenler var ya, hepimizden önce ölen insanlar mutlaka vardır. Ailemizden, akrabalarımızdan, dostlarımızdan vardır. Onlar o gün bize ne diyecekler biliyor musun? Ey, ne bağırıp çağırıyorsun? Sen bizden niye ibret almadın? Senden önce biz ölmedik mi? Öleceğini bilmiyor muydun? Bizim gibi. Buraya geleceğini biliyordun. Niye ibret almadın? Niye ibadetini yapmadın? Bugün bağırıp çağırıyorsun. Hak ettin diyeceklerdir. Hepimiz, ölüm nedir? Hepimizin diyelim ki İstanbul'a gideceğimiz bir bilet almışız. Buradakilerin hepsi İstanbul'a gitmek için otobüs bileti yahut uçak bileti almışız. Bazılarımız kura çekilmiş, bazılarımız bugün gidecek, bazılarımız yarın, bazılarımız öbür gün, ondan sonraları, ondan sonraki günler o şekil. Aynen odur. Hepimiz sıramızı bekliyoruz. Biletimizi almışız, ahirete gideceğiz. Ahirete gideceğimiz yere hazırlıklı olmak lazım. En büyük hazırlık da namazdır. Evet, bazıları hani kasıla kasıla derler ya, ya ben namaz kılmıyorum. Bunu bir iki defa daha söylemiştim, yine söyleyeyim. Ben namaz kılmıyorum diyor adam kasıla kasıla, gururlana gururlana. Değil ki sen namaz kılmıyorsun. Sen o kadar kötü bir insansın ki Cenab-ı Allah seni huzuruna kabul etmiyor. O kadar kötü bir insansın ki Allah seni huzuruna bile kabul etmiyor. Farkında değilsin sen. De ki sen namaz kılmıyorsun. Namaz kılanlar da fazla gururlanmasın. Eğer Cenab-ı Allah seni hidayet etmeseydi, senin kalbine kalk abdest al namaz kıl diye atmasaydı sen kalkıp namaz kılmayacaktın. Aynen ne gibi? Namazdan sonra yine para toplayacağız inşallah Teala Lice'deki bir Kur'an kursu için. Adam para vermediği gibi ya her hafta her hafta bıktırdılar bizi. Onun için ben vermiyorum. Değil ki sen para vermiyorsun. Cenab-ı Allah o sadakayı cariyeyi sana nasip etmiyor. O kadar kötü bir insansın ki kötülükle ahirete gitmeni istiyor.
Geçen hafta dedik ya, dedik işte pervane almışız. İki tane daha alalım, üç tane aldık. İki taneyi buraya, bir hafta içerisinde yedi tane pervane. Kim verdi? Cenab-ı Allah sadakayı cariye kendisine nasip eden insanlar verdi. Nasip etmediği insanlar vermedi. Ve şu anda bile gene gelecek olursa iki taneyi de arkaya da vuracağız. Onlar da gelecek. Kimler verecek? O her hafta her hafta bizden para isteyen diyen adam kuruş vermeyecekti. Çünkü Cenab-ı Allah o sevabı ona nasip etmiyor. Farkında değil. Bir pervane 4250'dir. Birkaç tanesi bir pervanenin tümünün parasını ben vereceğim dedi. Nasıl dedi? Allah onun kalbine attı dedi. Evet. Bazıları da geliyor, beş vakit bizimle birlikte namaz kılıyor. Namazını bitirdikten sonra ne yapıyor? Dışarı çıkıyor. Faize devam, zulme devam, haksızlığa devam, iftiraya devam, yalana devam, çıplaklığa devam, velhasıl bütün kötülüklere devam, devam, devam. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. İnne salate tenha anil fahşai vel münker buyuruyor. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Bu adam namaz kılıyor, ondan sonra kötülükleri işliyor. Bunun benzerini gelmiş ya Resulullah'a söylemişler. Ya Resulullah, şu adam namaz kılıyor, namazdan sonra da bu kötülükleri işliyor. Resulullah demiştir ki inşallah Teala onun namazı onu o kötülüklerden alıkoyar. Eğer o kişi o kötülüklerden alıkonulmuyorsa, o kötülükleri devam ediyorsa, aylarca, yıllarca namaz kıldığı halde hiçbir kötülükten vazgeçmiyorsa, o insan namazını gözden geçirsin artık. Demek ki gerçek anlamda namaz kılmıyor. Eğer gerçek anlamda namaz kılıyorsa, onun o namazı onu o kötülüklerden alıkoyacaktır. Allah Kur'an'da buyuruyor. Ama kötülükleri hala yapıyorsa, beş vakit namazı cemaatle kılıyorsa, imamın arkasında dışarı çıkıp hala parasını faize verdiriyorsa, hala insanlara zulmediyorsa, hala insanların hakkını yiyorsa, hala çıplak şekilde dolaşıyorsa, velhasıl bütün kötülükleri işliyorsa namazını gözden geçirsin. Çünkü ciddi olarak o insan namaz kılmıyordur. Cenab-ı Allah hepimizi af mağfiret eylesin inşallah Teala. Cenab-ı Allah amelimizle değil rahmetiyle hepimize muamele etsin inşallah Teala. Subhaneke la ilme lena illa ma